Ford Otosan Ortaokulu ile A B ülkelerinden Erasmus öğrencilerini ağırladık. Yangın anında tahliye süreçlerimizi değerlendirdiğimiz tatbikatımızı gerçekleştirdik. Piyalepaşa İlkokulu'nun minik öğrencileri ile buluştuk. iki bin yirmi üç iki bin yirmi altı stratejik plan toplantılarımızı gerçekleştirdik. I S O yirmi yedi bin bir Bilgi Güvenliği Yönetim Sistemi denetim toplantılarını gerçekleştirdik. Düzenli depolama sahalarımızda toprak örtme işlemlerimiz titizlikle sürüyor. Bizi sosyal medyadan takip etmeyi unutmayın.